Ey bütün nizamların dışında kalan bir ihanetin faili şaşkın kadın! Kaç! Her ne vasıta olursa gemi, araba, uçak, dolmuş, çöp kamyonu. Kaç Zilha, kaç! Bohçacı Raziye o kadar gizli tutulan düğün haberini sinekliğe getirdiğinde ben Ali'nin yanındaydım. Bursa bıçağıyla tırnaklarını kesiyordu. Raziye şom ağzını açıp hali keyfiyi nakledince Ali şöyle bir yumuldu, iyi mi? İlkin rengi attı. Gözleri kaydı. Gülmeyi denedi. Ah, buna gülme değil ağlama demek daha iyi olurdu. Kahkaha atmak istiyor ama boğuk sesi hıçkırık gibi çıkıyordu. Eli tabancasının kabzasına gitti. E biz ilkin kendini intihar edecek sandık. İstidacı derviş, beş vakit Niyazi, Bileyci Temel ortaya atıldılar. Sağ yapılan bu hakaret bize yapılmış sayılır da dediler. İlk kurşuncu Asibe bacının Asiloğlu Ali. Ruhsat ver senin öncünü alma şerefi bize müyesser olsun dediler, iyi mi? Ali onları eliyle kenara itti. Zilha'yı onlara haber edersin. Bana anlı, şanlı, kes şanlı Ali demesinler diye kükredi, iyi mi? Şerif abla işin sarpa sardığını görünce koş Zilha'ya haber ilet, hemen kaçsın diye beni buraya yolladı. Ben de arka patikadan kendime bir çığ gibi şerbet verisi yoluna attım. Şerif ablanın helalarını temizleyen belediye hortumlusuna atladım, buraya uçtum. Ali elinde tabanca yolla geliyor abla, kaç Zilha, kaç anam. Her ne vasıta olursa gemi, araba, uçak, dolmuş, çöp kamyonu. Kaç Zilha, kaç.